Hani açık açık söyleyeyim bunu da. Biz seçimden önce dünya ünlü bir yıldızla anlaştık. Ve Mourinho'ya da bunu sorduk. Dedi ki böyle bir isim var. Ne düşünüyorsun? Şimdi baksana yani isim çok güzeldi. Seçime giriyoruz. O ismi söyleyebiliriz. Türkiye konuşacak. Başkanımız için avantaj olacak. Bunun hepsini ayarladık. Her şey tamamdı. Sevgili Mourinho, bu oyuncu şu anda benim oyunumdaki yerine olan oyuncuyu gelirse bozar ve oradaki fazlalık bizim işimize yaramaz dedi.
Maaş bütçesinde belki.
Maaş bütçesi hiç sorun değil.
Değil miydi?
O değil konu. Konu şu. O pozisyonda oynayan oyunculardan çok memnun. Heyecanlandığı isim var ve o ismi çok da beğenmiş. Daha önce kendisine karşı 4 maç yapmış. O maçta çok beğendiği için de o ismi oraya istemedi. Şimdi ama şunu da söyledi. Alırsanız dedi kulübün kararıdır dedi. Şimdi top bize geldi. Oturduk başkanla beraber. Dedik ki şimdi hani seçimde etkili olur mu? Olur. Taraftar heyecanlanır mı? Heyecanlanır. Ama hoca o pozisyonda çok beğendiği bir oyuncu var. Şimdi hoca böyle bir şeyle geldiği zaman bizim ne yapmamız gerekir? Biz de, yani başkanımız dedi ki ben dedi hani böyle bir durumda seçim kazanacağım diye Fenerbahçe'ye zarar veremem. Ve o yüzden de zaten Mourinho da zaten istemediği için biz o transferi yapmadık. Şimdi dünya yıldızı derken şunun altını iyi çizelim. Fenerbahçe tarihinin bence en önemli 10 futbolcusunu saysak herhalde Alex'i sayarız değil mi? Alex'in şimdi geldiği zaman büyük takımdan mı geldi Alex?
Yok.
Yoksa Avrupa'da Parma'da kısa bir macerası mı olmuş değil mi? Öbür tarafta Van Hooijdonk'u düşünürsek, Van Hooijdonk büyük takımdan mı, Avrupa'nın en büyük takımlarından mı geldi? Hayır. Ama bunların ikisi de Fenerbahçe tarihinin en etkili oyuncuları oldular değil mi? Özellikle Alex tarihi yazdı.
Alex.
Şimdi dünya yıldızı bizim için Alex, Van Hooijdonk etkisi yapacak yıldızlar. Bu konularda taraftarımızın şunu çok iyi anlaması lazım. Hocamızın istediği bir profil var. O profile uygun oyuncular da tespit edildi. Hocamızın listesinin bir numarasını getiriyoruz. Forvet'te hocamızın listesindeki bir numarayı getiriyoruz. Allah izin verirse. Daha bitmedi ama yani son aşamasındayız.
Soracağım onları.
Evet.
O sorulara geleceğim.
Yani tamam ama yani son aşamasındayız diyelim.
Evet.
Yine liste verdik. Bu listeyi yanlış anlamayın. Fenerbahçe'nin scout ekibinin hepsinin şu anda Fenerbahçe'ye en uygun, en yıldız oyuncular diye koyduğu liste. Ve mesela forvet için öyle isimlere hayır dedi ki şaşırdık kaldık. Neden hayır diyor? Çünkü mesela anlatıyor. Diyor ki bu oyuncu diyor oyunun içinde değil diyor. Ha, gol atar mı atar diyor. Bana oyunun içinde oyuncu lazım diyor. İsmi söylemek istemiyorum şimdi. Hiçbir futbolcu için çünkü hani böyle değerlendirmeyi dışarıya karşı söylemek bize yakışmaz. Ama hocamızın kafasında bir plan var ve o plana uygun bir numaralı oyuncu zaten inşallah geliyor. Başka bir mevkide yine bir plan var. O plana göre mesela hızlı bir sol açık istiyor gibi düşün. Adam eksilten sol açık istiyor. Şimdi buna göre bir sol açık düşünüyor. Oraya da ona göre bir isim gelecek.
Taraftarımız bu konuda biraz şöyle düşünmesi lazım. Yani dünyanın kariyeri en yüksek hocalarından biri. Türkiye'ye gelmiş en yüksek kariyerli bir hocaya kendimizi emanet etmek zorundayız. Ya biz burada şunu mu yapalım yani? Aa hocam olmaz, sen bunu mu dene diyelim yani. Ya Mourinho ya şimdi sonuçta. Hani o yüzden hani ona saygı duyuyoruz diyebiliriz.
Batshuayi transfer sürecini, Fenerbahçe'nin ayrılış süreci, orada neler yaşandı, nasıl oldu? Bunu da taraftar da merak ediyor işin açıkçası.
Ben o konuda kısa bir açıklama yaptım taraftarımıza ama bir kez daha şimdi bu soru üzerine açıklamayı yapayım. Yani bu çok net bir durum, tartışacak bir konuda değil. Batshuayi Fenerbahçe'nin oyuncusuydu.
Evet.
Ve Fenerbahçe Batshuayi istese zaten sözleşmesi bitmeden uzatırdı. Hani böyle Fenerbahçe uzatmak istedi, Batshuayi reddettiği bir durum olmadı. Şimdi sezon sonuna geldiğimiz zaman da Batshuayi bir talepte bulundu Fenerbahçe'de. Biz de kulübün çıkarları için bu rakamı Batshuayi'ye verilmemesi gerektiğini düşündük. Herkesin futbolda bir değeri var değil mi? Bizim için feasible bir durum olması lazım. Şimdi baktığınız zaman Batshuayi bizim zaten 3. forvetimiz olacak. Eğer kalsa. Şimdi şöyle bir düşünsenize. Bir tane yıldız forvet getireceğiz. Dünya markası Dzeko var. Bir tane yıldız forvet getiriyoruz. Batshuayi zaten bu sıralamada 3. oluyor. Yani bunu futbolda anlayan herkes 3. görecek.
Evet.
3. gördüğümüz bir futbolcu bizden ciddi bir para istemiş. Biz de diyoruz ki bu parayı kusura bakma sana veremeyiz. Yani bu sonuçta bir alışveriş ya sonuçta. Biz bunu vermeyince Batshuayi de tamam diyerek başka kulübe gideceğim dedi. Bunu da zaten menajeri net olarak Mario söylüyor yani böyle böyle diye. Mario'nun cevapı da yolunuz açık olsun diyor. Onun üzerine Batshuayi gidiyor. Şimdi buradan ne sonuç çıkıyorsa çıkarsın insanlar ama hani 2 kere 2 kimse 5 yapamaz. Yani buradan da hani başka bir anlam yüklemeye gerek yok.